Eski HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Bitlis'te askeri helikopterin düşmesi sonucu şehit olan 11 askerimiz için sosyal medya hesabından bir mesaj yayınladı. Mesajında Bitlis'teki helikopter kazasında yaşamını yitiren askerlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara acil şifalar, ailelerine sabır diliyorum, acılarını yürekten paylaşıyorum ifadelerine yer veren Demirtaş'ın askerlerimiz için şehit ifadesini kullanmaması dikkat çekti. Demirtaş'ın gönderisinin altına yorum yapan birçok sosyal medya kullanıcısı duruma tepki gösterdi. İşte paylaşımın altına yapılan yorumlardan bazıları. Askerlere senin askerin değil anlaşılan, samimiyetsiz. Şehit olan askerlerimiz için olacaktı. Askerler değil, şehit askerlerimiz diyeceksin. Askerlere değil, askerlerimize. 2. Yaşamını yitiren değil, şehitlerimize denilmeli. Eğer başka bir ülke vatandaşı kimliği taşımıyorsanız.